Arkadaşlar merhaba. Bugün Terra Point'teyiz. Ben mum eğitmeni olarak Terra Point'te görev yapıyorum ve bugün sizlere nasıl mum yapacağız ondan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle birazcık ham maddemizden bahsedelim. Ham maddemiz soya wax. Zaten mum dediğimiz zaman iki adet opsiyonumuz var. Bir tanesi parafin, bir tanesi de soya wax. Parafin dediğimiz malzeme biraz daha yakıt, fosil bazlıyken soya wax ise soya çekirdeğinden elde ettiğimiz, özütünden elde ettiğimiz tamamen vegan bir malzeme. Solması çok daha sağlıklı ve kendisi 1981'de Michael Richer tarafından icat edilmiş bir malzeme. Soya wax'ım sıvı olarak önceden hazırladım. Karşımda duruyor. Yüksek derecelerde ısıttığınız zaman siz de soya wax'ı ham madde olarak sıvı hale getirebilirsiniz. Ve önce sıvı hale getiriyoruz ki içerisine koku ve renk dökebilelim, uygulayabilelim. Ve derecelerimiz çok önemli. O yüzden yanımda bir termometrem var. Şu anda termometremi açıp mumun içerisine, soya wax'ın içerisine koyuyorum ki kaç derece olduğunu takip edelim. Yavaş yavaş derecem yükselecek. Karşımda da çeşitli malzemelerim var. Bu malzemelerle genel olarak dekor yapıyoruz. Mumun üzerine biraz sonra şu kabımın içerisine döktüğümde güzel dekor yapacağız. Bunlar aynı zamanda workshoplarımızda da kullandığımız malzemeler. Şu anda yaklaşık 70 derecelerdeyiz. Yani renk ve koku koymak için aslında uygun bir sıcaklık. Bu arada eğer ki içerisine bir renk koymazsanız, uygulamazsanız kendisi beyaz çıkıyor. Koku uygulamazsanız da yine soya wax'ın temel kokusunu alabilirsiniz. Rengimizi seçelim. Kırmızı renk uygulamayı tercih edeceğim. Cımbızım var, çöp şişim var, fitil makasım var ve bir de pensem, karga burnum var. Bir de pürmüzüm var. Şu şekilde göstereyim. Çöp şişim zaten rengimizi uygulamak için. Turuncu yapalım. Mum boyası dediğimiz zaman çok yoğun bir şeyden bahsediyoruz. Yani minik miktarlarda uyguladığımız zaman büyük bir etki göreceğiz. O yüzden çöp şişini sadece uç kısmını kullanarak içerisine döküm yapacağım. Güzelce karıştırıyorum. Bunu yaparken iyice bütün parçaların çözündüğüne dikkat edebilirsiniz. Rengin tam tonunu da sıvı halinden görmek pek mümkün değil. O yüzden beyaz kağıtlarımız var. Herhangi bir beyaz kağıt kullanabilirsiniz. Bir beyaz kağıt üzerine şu an sıvı haldeki mumu, soya wax'ı damlattığımız zaman orada donan soya wax aslında en son donduğunda hangi renkte, hangi tonda olacağını gösteriyor. Şu an istediğim tonda değiliz, o yüzden biraz daha koyacağım.
Yasemin dökelim. Koku konusunda da zaten esans kullanıyoruz. Esanslarımızı uygularken dikkat etmeniz gereken şey kaç damla olduğu. Zaten esansınız var ise eğer bunlar damla damla uygulanacak şekilde tasarlanmıştır. Kaç damla olduğu konusunda da istediğiniz yoğunluğa göre 3 ila 5 damla arasında uygulayabilirsiniz. Ben şu an 4 damla içerisine damlatıyorum. Kokumu da kapattım. Şimdi artık yaklaşık 70 derecelerdeyiz. İçerisine fitilimizi yerleştirme vaktimiz geldi. Fitil dediğimiz zaman da ahşap ve normal düz fitillerimiz var. Bunlardan bir tanesini alıyorum. Bunların bir de şu şekilde ayağı olması lazım. İçerisinden geçiriyoruz. Ağız kısmından da sıkıştırdığımızda fitilimiz hazır oluyor. Şimdi bunu yerleştirmek için, sabit olması için öncelikle bir miktar mumumuzun içerisine daldırıyoruz. Şu şekilde. Ondan sonrasında hemen kullanacağımız kabın tam orta yerine güzelce yerleştiriyoruz ve sıvı olan wax küçük miktarı orada donduğu zaman oraya sabitlemiş oluyor. Tutması için de çöp şiş kullanacağız yine. Şu şekilde. Çöp şişe dolarsanız daha rahat bir şekilde sabit tutabilirsiniz. En son zaten fitilin fazlasını keseceğiz. Tam olarak 70 derecedeyiz. Döküm yapmaya hazırız. Termometremi de çıkardım. Yavaş bir şekilde, dikkatli bir şekilde döküyoruz. Üzerine yapacağımız tasarım için de ufak bir pay bırakıyoruz. Artık biraz bekliyoruz. Artık mumumuz dondu. Şöyle görebilirsiniz. Fitilimi buradan çıkartıyorum, dikiyorum. Çünkü Ufak bir düzeltme işlemi yapmamız lazım. Onun sebebi de şu ki, kameradan gözüküyor mu tam emin değilim ama mumunuz böyle bir kapta donduğu zaman yüzeyde ufak tefek bozulmalar, deformeler görebilirsiniz. Bunun için de burada pürmüzümüz var. Pürmüzle yüzeyimi güzelce tekrardan ısıtıyorum. Yüzeyi tekrardan ısıttığımızda ve düzgün bir şekilde donmasına izin verdiğimizde artık daha güzel bir üst kısım elde edeceğiz. Tekrardan donmasını bekleyeceğiz. Bu esnada da videonun başında söylediğim gibi burada tasarım öğelerimiz var. Bunlardan güzel seçimler yapacağız ve mumun üzerine tasarımımızı yapacağız. Şöyle bir fitil makasım var. Bununla istediğim boydan kesimimi yapıyorum. Evet, fitil kesim işlemimizi tamamladık. Şimdi artık güzelce donduğu için tasarım kısmındayız. Tasarım kısmında da yapacağımız işlem çok basit. Az önce yüzeyini düzeltirken yaptığım gibi önce ısıtıyoruz, temizliyoruz, yumuşatıyoruz, sıvı hale getiriyoruz. Sonrasında cismimizi, objemizi yerleştirdiğimizde donar donmaz orası yapışmış oluyor. Burada da birkaç tane örnek obje aldım. Birazcık sıvı hale getiriyorum. Ondan sonra ister elinizle ister cımbızla güzelce yapıştırıyorsunuz. Yapmış olduk. Bunu devam ettirmek mümkün. Şu şekilde görebilirsiniz. İstediğiniz tasarımları elde etmeniz aslında bu kadar kolay. Yeterince objeniz varsa siz de böyle bir tasarım, böyle bir mum yapabilirsiniz. Mumumuzun paketlemesini yapacağız. Şöyle ince bir kağıdım var. Bunu üstten birleştiriyorum. Bir de zımbam var. Bu zımbayla şu şekilde paketledim. Ondan sonrasında da poşetimize yerleştiriyoruz. Bay bay.